Taşucu Profesör Doktor Durmuş Tezcan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak misyonumuz, Türk ve dünya denizcilik sektöründe söz sahibi olan Uluslararası Denizcilik Örgütü IMO standartlarında denizcileri yetiştirmektir. Beden yeterliliği ve sözlü mülakatı ile öğrenci alan gemi yönetimi bölümümüz okulumuzda mevcuttur. Gemi yönetimi dalımızdaki öğrencilerimiz gemi köprü üstünde vardiya zabiti olarak tanımladığımız geminin sevk ve idaresinden sorumlu personeller olarak yetiştirilmektedir. Okulumuzda köprü üstü simülatörü,
Sancak araban da
gemi yükleme boşaltma simülatörü, denizde emniyet laboratuvarı, seyir laboratuvarı, Okulumuzun konumu Mersin ilimizin Silifke ilçesine 10 kilometre uzaklıkta bulunmaktadır. Ahşap tekne atölyesi, çelik tekne atölyesi, gemi yapımı dalımızdaki öğrencilerimiz ise gemi inşa sanayinde çalışacak geleceğin mühendisleri ve teknikerleri olarak yetiştirilmektedir. Ayrıca mezunlarımıza verilen iş yeri açma belgesi ile denizcilik sektöründe diledikleri iş yerine sahip olma imkanlarını ellerinde bulunduracaklardır. Öğrencilerimiz yönetmelik gereği 12. sınıflarına geldiklerinde haftanın 3 günü olmak kaydıyla denizcilik sektöründe çalışma yapan firmalarda ve sanayinin ilgili kollarında stajlarını yapacaklardır.
Gemi yönetimi dalından mezun olan öğrencilerimiz bir yıllık stajlarının ardından girecekleri zabitlik sınavı ile 500 gross ton sınırlı güverte zabiti ehliyeti almaya hak kazanmaktadırlar. Okulumuz son sınıf öğrencilerine yönelik olarak üniversiteye hazırlık programı çerçevesinde eğitim koçluğu projesi uygulanmakta olup belirli periyotlarda deneme sınavları yapılmaktadır. Ayrıca tüm öğrencilerimiz için destekleme ve yetiştirme kursları düzenlenmektedir. Okulumuzda TÜBİTAK ve Avrupa Birliği projeleri için çalışmalarda bulunan öğretmenlerimizden oluşturulmuş ekibimiz bulunmaktadır. Kabul görmüş Avrupa Birliği projelerimiz kapsamında okulumuz öğrencileri 2018-2019 eğitim öğretim yılında İspanya, İtalya ve Romanya'da bulunup eğitim görmüşlerdir. Değerler eğitimi kapsamında ülkemizin bağımsızlığının yolunun açıldığı Çanakkale Şehitliği ve Şehitler Abidesi gezileri, üniversite gezileri, gemi ve liman ziyaretleri, şiir dinletileri ve münazaralar yapılmaktadır. Denizciliği Türk'ün büyük milli ülküsü olarak benimsemeli ve onu az zamanda başarmalıyız hedefini bizlere miras olarak bırakan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Profesör Doktor Durmuş Tezcan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak Pruvan pruvamızdır diyoruz.
Değerli arkadaşlar, Taşucu'nda doğan, tüm ecdadı Taşucu'nda yaşayan bir insan olarak çocuğu da olmayan bir kişi sıfatıyla istedim ki birikimimle genç arkadaşlara bir hizmet sunayım. Bunun da en güzel yolu eğitimdi. Zira ben eğitimde yetiştim, eğitimciyim. Dolayısıyla birikimimi de eğitime aktarmak istiyordum. Umarım buradan yetişecek denizciler dünyanın dört bir tarafında ülkemizi temsil ederler, iyi hizmet verirler ve Taşucu Denizcilik Anadolu Meslek Bölümü olan Mesleki Anadolu Lisesi'nde iyi hizmet verirler. Çok teşekkür ederim.